Arkadaşlar merhaba, bugün size e, Tom'da hızlı level atmayı göstereceğim. Ben hilelisini indirdim. E, yoksa para kazanmak lazım. Paranız varsa kesinlikle yapın derim arkadaşlar. Neyse, oyuna giriyoruz. Bakın şimdi Android Oyun Kulübü'nde indirdim bu arada, Toprak Koç. Selamlar yolluyorum. Hmm. Level atlayacak açılır açılmaz e, yaklaşık dört beş kere atlar diye düşünüyorum. O bana bağlı. Ne kadar istersem o kadar yapabiliyorum. Bana bağlı derken büyüdü ya, bunun küçüklük hali daha güzeldi.
Kara gözlüm sevdalanmış, kime dedim yar sana dedi.
Aynen. yirmi bir yaşında. Koca adam oldu artık.
Sabaha dek uyumamış, niye dedim sorma dedi.
Şu pasta da olmasa artık.
Kara gözlüm sevdalanmış, kime dedim yar sana dedi.
yirmi iki,
Sabaha dek uyumamış, niye dedim sorma dedi.
yirmi üç, yirmi üç olmadı. Ee, şimdi göstereyim.
Gül kokuyor gerdanında, Buraya yemek yerine.
Giriyoruz arkadaşlar buraya yemek yerine. Hmm, gördüğünüz gibi parayı hileyle yaptım ben, onun için kusura bakmayın.
Rüyasında iki kolum arasında ölen dedim, yapma dedi, yapma dedi.
Hilesi burada oluyor. Şimdi açlık iksiriyle doldurabilirsiniz. İksir alıyorum. Aç iksir dükkanından
Dünyanın bir sonu var, iyisi var, kötüsü var.
elli beş tane alayım. Burada yağ yakıcı iksir benim hiçbir işime yaramıyor açıkçası.
Kara gözlüm ölesim var, inadına lan yaşa dedi, yaşa dedi.
Kediden karışık olursa olsun anlayamadım. Çözemedim daha doğrusu, anlayamadım değil mi? Kaban sayısı altmış sekiz tane almış. Evet, aldık ikisinden de altmış sekiz tane. Geliyoruz. Bir açlık, bir max.
Dünyanın bir sonu var, iyisi var, kötüsü var.
İkisinden de geliyoruz hızlı bir şekilde.
Kara gözlüm ölesim var, inadına lan yaşa dedi, yaşa dedi.
Bir dakika arkadaşlar. Biraz şey yapalım. Daha hızlı level atlaması için. Siz yapmasanız da olur. Ben öylesine alıyorum açıkçası. Devam ediyoruz. Neyse, iyi böyle. Devam ediyoruz yapmaya. Hemen bu dolarken uç yerine geliyoruz. Çıkıyoruz şimdi level atlaması.
Kara gözlüm sevdalanmış, kime dedim yar sana dedi.
Bunları yediriyoruz. Ee, paranız bitiyor ama daha kolay level atlıyorsunuz. Gördüğünüz gibi.
Sabaha Dek uyumamış. Niye dedim sorma dedi. Kara gözlüm sevdalanmış. Kime dedim yar sana dedi. Sabaha dek uyumamış. Niye dedim sorma dedi. Gül kokuyor gerdanında. Beni görmüş rüyasında. İki kanat arasında ölem dedim, yapma dedi, yapma dedi.
on beş kaldı son. Yaklaşık yirmi sekiz yirmi dokuz olurum diye düşünüyorum.
Dünyanın bir sonu var, iyisi var, kötüsü var.
Karnını doyuralım, aç kalmasın ya.
Kara gözlüm ölesim var, inadına lan yaşa dedi, yaşa dedi.
Şimdi bazı arkadaşlar diyebilir, ben yemeği yedirdim ama level at atlamıyor. Onun da kolay yolu var, onu da göstereyim hemen. Çıkıp giriyorsunuz şu şekilde.
Dünyanın bir sonu var, iyisi var, kötüsü var.
Kapatın önü komple. Bir daha girin oyuna. Dedim ki hileli indirdim.
Kara gözlüm ölesim var, inadına lan yaşa dedi, yaşa.
Ki aynıdır. Hiçbir fark yoktur. Sadece para fazla. Ee, parayı siz biriktirip de yapabilirsiniz. Parayı biriktirmekle zaman kaybetmemek için hilelisini indirdim ben. Açılıyor. yirmi üç, yirmi dört, şimdi yirmi beş olacak. otuza kadar gider. Bu arada kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, videolarda biraz acemi olabilirim. Kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Bilgisayar oyun videolarına devam edeceğim yine. E, oyun hile videoları da çekebilirim. Ay bu gidiyor bayağı. Gider ya, otuz beşe falan çıkarım ben. E, gördüğünüz gibi kesinlikle oluyor. Hiçbir sorun yok. Bir de şu var. Kediyi yatağında böyle Işığı söndürdüğünüzde diyelim uykusu var. Beklemek istemiyorsunuz, paranız da yok. Hı. Onun da kolay bir yanı var. Ee, onu da bu, bu videoda söyleyeceğim sizlere. Kedi uyuduktan sonra ayarlara girip tarih bölümüne girip saat ve tarihe, tarihi bir gün ileri alın. Telefonunuzun kendi tarihini bir gün ileri alın. Aynen öyle. Oyunu sonra yine komple kapatın. Ee, bir daha girin oyuna. Ee, girdiğinizde kedinin uykusu full olacaktır zaten. Hızlı level atlamak isteyenler de o şeyi de yapabilir. Çünkü sıfırlanıyor o zaman. Mesela karnı toksa acıkıyor. Tuvaleti falan geliyor yani, sıfırlanıyor. Hmm. Onun ama videosunu çekemeyeceğim. Çünkü videoda şu an diyelim video altı dakika kırk sekiz saniye olmuş ya. E, tarihi bir gün ileri alınca videoda bir gün ileriden devam ediyor. Mesela altı dakikada ben ileri aldıysam bir anda otuz saat falan oluyor yani, öyle diyeyim. Ondan onun videosunu çekemiyorum. Ama göstereceğim. Ee, bunu da hızlı level atlamanın yollarını. Daha ne kadar kaldı abi? Atla atla sıkıldım. otuz beşte hala atlamaya devam ederse helal olsun diyeceğim zaten. Hala devam ediyor. Birinci hilemiz. Bu çok işe yarıyor. Diğeri de işe yarıyor ama sadece biraz yavaş. Aynen böyle kaldı. Şimdi oyundan çıkalım. Diğerini yapalım. Hmm, kedinin uykusu şu an dolu, her şeyi gördünüz. Yapmayacağım, sadece size göstereceğim. Siz yaptığınızda olur ama. Tarih ve saate giriyorsunuz. Şuradan tarihi ayarlayın. Bugün yirmi yedi Haziran Salı. Bunu yirmi sekiz Haziran yapıp tamamlandı diyorsunuz. Sonra oyununuza girebilirsiniz. Her şeyiniz sıfırlanmış olur. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi bu hilemiz de çalışıyor kesinlikle. Hiçbir sorun yoktur. Ee, size Tom'un hileli linkini de açıklama kısmına veririm zaten. Hepinizin abone olmasını rica ediyorum. Abone olmadan videoyu izleyen arkadaşlar hakkım haram olsun diyeyim. Başka bir şey demek istemiyorum. Kendinize iyi bakın. Ben oyun canavarımdan Sonay.